Merhabalar dostlarım, Dost Falı'na hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu kez fincanımı balık burcu dostlarımın niyetine kapattım. Artık e, Ekim ayını geride bırakıyoruz. Kasım ayı niyetine fallarınızı yorumlamaya başlayacağım. Tabii ki falınızı yorumlamadan hemen önce melek destemden bir kart, aşk kartlarımdan da bir kart seçeceğim sizler için. Meleklerin size ne mesaj göndereceğine hemen bir bakalım. Kasım ayı niyetine balık burcu melek mesajı diyorum. Bu arada kanalıma abone olup videolarımı beğenen tüm herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Hemen kartınızı seçeceğim. Balık burcu Kasım diyorum. Bir tane de aşk destemden kart seçeceğim. Bu da aşk hayatınızla ilgili size gelen mesajınız olsun. Hemen şöyle bir karıştırıp seçmek istiyorum. Balık burcu aşk mesajı diyorum. Meleklerden size gelen mesaj medyumluk oluyor sevgili dostlarım. Vefat etmiş sevenlerinle bağ kurma konusunda doğal bir yeteneğim var mesajı gönderiyor sizlere. Bu kart aslında e, kaybettiğiniz yakınlarınıza hala içtenlikle bağlılığınızın olduğunu bildiriyor sizlere. Belki hiç kimsenin onları görmediği kadar rüyalarınızda görüyorsunuz ve e, bu rüyaları bir gerçeklik gibi hissedebiliyorsunuz. Onlar da keza size e, sizi sevdiğini söylemek için bu kartı size gönderdiler. Belki şu ara onlar için dua etmek ya da onlar için bir hayır işi yapmak sizler için mümkün olabilir. Hayırlara vesile olsun diyorum ama e, şu zamanda dediğim gibi bu kartınızın mesajı hala e, vefat eden sevdiğiniz kişilerin e, hani acı geçer derler ama sizin için bu acının geçmediğini ve hala onlarla kopmamış bağınızın olduğunu ve belki şu sıralar fazlaca onları rüyanızda gördüğünüz için bu kart sizlere gelmiş olabilir. Dilerseniz hemen bir de aşk destemizdeki mesaja bakalım. Buradan da size ruh eşini çağırabilirsin mesajı geliyor. Ruh ikizinizi yaşamınıza çekmek için ruhsal farkındalık adına bir şeyler yapıyor olmalısınız. Niyet ve inanç doğru kişiyi bulurken de çok önemli. Önce kendinizi çok iyi tanıyın. Kendinizle, gerçeklerinizle yüzleşin. Eski aşkları artık bir kenara koyun diyor kartım sizlere. Bu e, özellikle bekar dostlarıma geliyor. Bekar balık burcu dostlarıma geliyor ve diyor ki Artık ruh eşini çağırma zamanın geldi. Belki sen de zaten bunun olmasını istiyorsun ama bunun olmasını istiyorsan aklından unutamadığın o kişiyi bir an önce çıkar. Eğer evli bir bireyseniz ve bu kart size geldiyse e, burada size şunu anlatmak istiyor. Eşinizle aranızda bir problem varsa e, önce kendi kendinizi biraz daha tanıyın. Birbirinizin ne istediğini anlayın ve birbirinizin isteklerinin gerçekleriyle yüzleşin mesajı gönderiyor kartım sizlere. Hemen fincanımı açıyorum. Neyse haliniz çıksın falınızda diyelim. Evet. Şöyle baktığım zaman dostlarım aslında e, içinizdeki büyük bir sıkıntıyı bir parça da olsa atmış olarak görünüyorsunuz. Bu ay e, size biraz böyle ferahlık getirecek ay olarak görünüyor ama hala böyle e, kafanızda bir şeylerle alakalı kuşkunuz var. Merak ettiğiniz şeyler var. Dilerseniz sizler de şöyle bir bakın. Bakın bakalım neler görebiliyorsunuz. Ben de bir göz gezdirip sizler için yorumlamak istiyorum. Evet. Dostlarım, ee, böyle bir dileğinizin olduğunu söylüyor fincanınız. Bu dileğiniz ya bir e, bebekle alakalı, yani belki evlisiniz, bebek mi istiyorsunuz ya da birinin bebeği olması için dua mı ediyorsunuz? Ya da iki kişinin birleşmesi, barışması, belki işte e, boşanma aşamasında olan çiftlerin barışmasıyla alakalı ya da evladınızın birisiyle artık evlenmesi konusunda ya da bir torun sahibi ol- olabilmek için dualarınız var, bir dileğiniz var. Bu dileğiniz sevgili dostlarım beş vakte kadar gerçek olacak. Yani beş vakit derken burada sizlere beş saat, beş gün, beş hafta ama beş yıl kadar o, e, böyle e, uzak olduğunu düşünmüyorum. Yani beş gün, beş saat, beş hafta gibi bir süreçte bu söylediğim şekildeki dileğinizin gerçek olacağını söylüyor fincanı sizlere, hayırlara vesile olsun diyelim. Bakın dostlarım şurada e, iki kişi böyle sarmaş dolaş bir şeyler konuşuyorsunuz. E, sanki özellikle evli olan balık burcu dostlarım varsa böyle eşinin, partnerinin ona bir şeyler anlatacağını söylüyor fincanınız. Ama e, bu olay henüz yaşanmamış, yaşanacak olarak görünüyor. Bakın şurada iki kişi kafa kafaya vermişler, bir şeyler konuşuyorlar ve karşıdaki kişi bu konuşmayı yaparken böyle onu sarmış, kendisine doğru çekmiş ve konuştuğu şeyi ona diretiyor olarak görünüyor.
Bu size şunu söylüyor. Bu size söylediği şey her neyse burada bir fikir ayrılığı var. O başka bir fikir sunacak, siz başka bir fikir sunacaksınız ama e, bu konu hakkında artık ortak bir noktayı bulmak zorunda olarak görünüyorsunuz. Ve bu konuşma yapıldığı zaman kendinizde e, biraz suçluluk hissi duyabilirsiniz ama konuşmanın sonunda bunun böyle olmadığını sizler de hissedeceksiniz. Başlarda böyle size suçluluk hissi veren bir konuşma olacak, bir fikir ayrılığı olacak ama bunun böyle olmadığını elinde sonunda hissedeceksiniz sevgili dostlarım. Şöyle hemen baktığım zaman e, şurada iki tane yolunuz var. İkisi de kapalı olarak çıkmış sevgili dostlarım. Bu kapalı yollar hayatınızda yolunda gitmeyen bir takım işlerinizin olduğunu sizlere bildiriyor. Ama yolunda gitmeyen işiniz her neyse kısa zamanda e, yolunda gitmeye başlayacak. Çünkü o iki tane kapalı yolun yanında hemen bir tane daha yol çıkmış ve açık olarak görünüyor ve hayırlı bir yol olarak da görünüyor açıkçası sizler için. Şu sıralar arkadaş çevrenizde biraz dikkatli olun diyorum size. Çünkü böyle arkadaşlarınızla alakalı bazen iyi kötüyü ayırt edemiyorsunuz. Olaylara duygusal yaklaşıyorsunuz. Böyle e, biraz dikkatli olun. Çünkü e, çok fazla yakınlık, samimiyet kurmak isteyen kişiler var çevrenizde. Sadece dikkatli olun. Hani kişi kötüdür ya da size zarar verecek gibi bir şey değil ama bu biraz sadece dikkat. Çünkü hemen duygusal olarak böyle hislerinizi, duygularınızı kaptırıyorsunuz olarak görünüyorsunuz. Hayırlara vesile olsun diyorum. Şurada bir kapınız var dostlarım. Bir kapınız açılmış. Ee, bu kapı böyle çok büyük ve köklü bir kapı olarak görünüyor sevgili dostlarım. Bu kapıdan kısa vadede geçeceksiniz. Benden söylemesi. Hayatınızda birçok işiniz yoluna girecek ve e, aydınlık ve açık bir kapı olarak da görünüyor. Şu sıralar etrafınızda size müdahale eden birileri var. Böyle sürekli müdahaleleriyle canınızı sıkan birileri var. Bununla artık bir konuşma yapacağınızı da söylüyor fincanınız. Bakın burada da bir konuda bir ortaklık, bir anlaşma durumunuz var. Böyle iki kişi karşı karşıya, aynı güçtüler, aynı e, enerjiye sahipler ve bir konuda anlaşıyorlar. Eğer varsa bir ortaklık işi bu dönemde gerçekleşebilir ya da bir anlaşma, bir evlilik durumu sizler için söz konusu olabilir diyor fincanınız.
Hemen şurada bir tane filiniz çıkmış dostlarım. Bakın görebiliyor musunuz? Upuzun hortumu olan bir filiniz var. Bu fil e, bembeyaz olarak görünüyor. Hortumu da kendisi küçük ama hortumu bir o kadar e, uzun bir fil olarak görünüyor. Siz de böyle yattığınız yerden bakın hemen ayağınızda böyle balık ayağı gibi olmuş. Balık kuyruğu gibi pardon. Böyle balık kuyruğu gibi, hatta şu iki tane kapalı yolun altında böyle uzanmışsınız. Balık kuyruğu gibi açık olan o yolunuza doğru ayağınızı uzatmışsınız. Bir elinizi de o file doğru götürmüşsünüz. Bu şu demek oluyor. Çok büyük bir şans Kasım ayında sizlerin olacak. Neyi bekliyorsanız, nasıl bir şans, belki de hiç beklemediğiniz bir şans bu dönemde elinize geçecek olarak görünüyor. Hayırlara vesile olsun diyelim. Şöyle baktığım zaman bakın burada bir tepe var. Bir tepe. Böyle e, aşılması zor bir tepe olarak görünüyor. Yani e, bu tepe her neyse böyle bunun için çok emek sarf ettiniz ya da hiç emek sarf etmeden en zirveye ulaşacaksınız gibi bir şey. Yani ya çok emek sarf ettiğiniz bir şey de olabilir ama belki de hiç emek sarf etmeden, yani siz yorulmadan bir şeyin başarısını kazanacaksınız. Çünkü şurada tepenin en başındasınız ve elinizde bir bayrak, zirveye artık bayrağınızı dikiyorsunuz olarak görünüyor. Bakın burada çıkmışsınız, tepenizde hemen burada. E, bu ne demek aslında, şöyle baktığım zaman tabii bir zirve ve bayrak olduğu zaman zirve bir zorluğu başaracağınızı, belki bir dileğinizi gerçekleştireceksiniz, bir şey almak istiyorsunuz ama özellikle bayrakla birlikte bu tepeyi gördüğüm zaman benim aklıma resmi iş, mahkemelik iş gibi konularda artık haklılığınızı, belki resmi bir işte, bir kurumda çalışmak istiyorsunuz. Bununla alakalı işe alınacaksınız. Belki bu kadar kolaylıkla o işe girebileceğinizi düşünmüyordunuz ama sizin için çok basit bir şekilde gerçekleşecek olarak görünüyor. Belki de bir çocuğunuzun bir başarısı böyle fincanınıza yansımış olarak görünüyor. Hayırlara vesile olsun diyelim. Zaten e, bu resmi işiniz olgunlaştıktan sonra hayatınıza böyle yepyeni bir sayfa açacaksınız ve onun akabinde hemen bir yolunuz var. Gayet açık ve ferah bir yol. Böyle özellikle Kasım ayının sonlarına doğru yeni bir uğraş, e, yeni bir böyle hayatınızda belki hobi, belki yeni bir iş ya da yeni birileri hayatınızda olacak diyor fincanınız. Hayırlara vesile olsun. Hemen şöyle bir tabağınıza da bakmak istiyorum. Bakalım tabağımızdan sizler için neler çıkıyor.
Hanede de çok güzel bir açılma var sevgili dostlarım. Beklenen bir haberin hane içine gelmesi var. Biraz bunu bekleme süreniz uzamış. Çok bu haberi beklemişsiniz ama bu haber de hanenize gelecek. Ee, şöyle hemen bir bakalım. Bir dileğiniz var sevgili dostlarım. Diğer dileğinizden farklı olarak. Bu dileğiniz de inşallah kısa zamanda gerçekleşecek olarak niyetiniz her neyse görünüyor. Belki bu dileğiniz gerçekleştiği zaman adadığınız bir adağınız varsa bunu bile yerine getirebilirsiniz. Bakın hemen bir uçan balonunuz da kenarda. Bu balon da sizlere diyor ki bu dileğiniz gerçekleştikten sonra güzel bir ferahlama gelecek sizlere diyor. Sanki böyle maddi anlamda böyle beklediğiniz bir şeyler var ve bu e, kese gibi oldu bakın burada. Ve bu kese maddi anlamda da Kasım ayında elinizin güçleneceğini keza sizlere bildiriyor olacaktır. Evet. Hemen şöyle bir göz gezdirelim. Dostlarım, fincanınız ve tabağınız genel olarak aydınlığa doğru gidiyor ama e, böyle hane içinde ertelenen belki böyle sağlık problemleri olan biri varsa bunun artık e, hayata geçirilmesi gerekiyor. Yani sağlıkla ilgili hiçbir şey hayatınızda ertelemeyin diyor fincanınız sizlere. E, sanki böyle birilerinin böyle bir şeylerini sağlıkla alakalı bir takım konularını ertelediğini söylüyor tabağınız. Şurada hemen e, bir gözünüz çıkmış sevgili dostlarım. Bu göz böyle hanenize girip çıkan e, kısa boylu, hafif esmer tenli bir kadın tarafından sizlere gelmiş. Sürekli bu kadın hanenizi izliyor. E, böyle adeta hanenizin içerisinde çıkacak olan gerilimi bekliyor. Tartışmayı bekliyor. Yani kulağı hep sizde olarak görünüyor. Ama e, bu kişi ancak hanenizi izlediğiyle, bekledikleriyle kalacak. Çünkü hiçbir şekilde e, hanenize bir zararı dokunamayacak gibi görünüyor ki zaten siz de buna kısa zamanda kapınızı kapatacaksınız. Kimse bu kısa boylu esmer kadın hanenize fazla almayacaksınız olarak görünüyor. Hayırlara vesile olsun diyelim. Bakın burada kocaman bir kuşunuz daha çıkmış. Sanki böyle yurt dışından beklediğiniz bir haber var ama bir türlü o haber size gelemiyor. Bu biraz canınızı sıkmış olarak görünüyor. Keza burada bir kağıdınız var dostlarım. E, kağıt işleriniz gündemde olabilir. İmza et, atmanız gereken kağıtlarınız olabilir. Hayırlara vesile olsun diyorum tekrardan. Evet.
Şöyle bir devam edelim. Dostlarım hanenizde böyle bakın burada siz çıkmışsınız, burada da bir ağaç çıkmış. Böyle sanki eşlerle, çoluk çocukla hane içerisinde planlanması gereken, düzeltilmesi gereken bir şeyler olduğunu konuşmaya çalışıyorsunuz. Böyle bir şeyleri toparlamaya çalışıyorsunuz. Çünkü ağaç aileyi sembolize eder. Sanki böyle bu artık böyle olmamalı, şunun düzeni şöyle olmalı gibi konuşmalar yapacağınızı söylüyor. Tabağınız hayırlara vesile olsun diyelim. Genel olarak aydınlık bir fincandı. Ama e, yine de sağlık konuları ve kısa boylu esmer tenli kadına dikkat etmenizde fayda olacaktır. Bugünlük benden bu kadardı. Falınızın ve kartınızın mesajı bunlardı. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.